Geçen hafta bana bir bilgi geldi. Japonlar veya Çinliler 1800 kilometre menzilli elektrikli araç üretimine başlayacakları veya başladıkları yönünde bir duyumum var. Şimdi şu anki menziller TOGG da buna dahil kurtarmıyor. Ben mesela TOGG'u çok almak istedim ama niye almadım? Bir Ankara'ya gidip geliş yapamıyorum ben şu anki TOGG'un menziliyle. Ama bir İstanbul'a gidip geliş yaptırabilecek kadar menzili olan bir araç olsa ben hiç tereddüt etmeden makam aracını elektrikliye çevirmeyi istiyorum. Ha, şehir içi kullanımlar için elektrikli araçlar ideal. Ama o niye çok hızlı yaygınlaşmıyor? Yeterince hızlı şarj ünitesi yok. Şimdi biz tabii akaryakıta gidiyoruz. Hemen 3 dakikada tık depoyu dolduruyoruz. Pahalı ama yani o parayı saymak bile daha uzun sürüyor. Nakit olarak ödemeye kalksan depoyu doldurma parası. Belediyenin bütün araçlarının deposunu doldurun. Selami. Kaçmaz bu indirim. İndirim varsa işte indirimden faydalanalım diyorum hemen. Çünkü bir gün sonra da zam geliyor. <laughs> Abi bir gün indirim olup bir iki gün içinde zam olmadığı bir dönemi gördün mü? Oysa ki AK Parti benim bildiğim demokrasiyi özümsemiş, içselleştirmiş, insanların fikirlerini özgürce ifade edebildiği demokratik bir platform olarak biliyoruz biz AK Parti. Yanıldık mı?